Esselamu Aleyküm sevgili gençler ve değerli dostlar. Siyasette kolektif şuura ihtiyaç vardır. İstikametsiz ve istikamet belli olmayan fikirler mesleksizliğin bir sonucudur. Her alanda olduğu gibi siyasette de meslek sahibi ve fikir sahibi olmak gerekir. Çünkü siyasetin, oy vermenin, parti tercihinin ekonomik, iktisadi, hukuki ve dini sonuçları vardır. Çünkü ülkeler siyasetle yönetilir. Siyaseti siyasi partiler yapar. Halk da siyasi partileri tercih ederek onlara iktidar imkanı sunar ve onlara geçici olarak yetkisini kullanarak yönetme yetkisi verir. Onun için bu işlerin mutlaka bilinçli, bilgili bir şekilde yapılması lazım. Evet, bunun için her alanda olduğu gibi siyasette de meslek sahibi, fikir sahibi olmak gerekir. Bu insana değer kazandırır, şahsiyet kazandırır. Bediüzzaman Said Hazretleri, laubaliler iyi bilsinler ki dinsizlikle kendilerini hiçbir ecnebiye sevdiremezler. Zira mesleksiz olduklarını göstermiş olurlar. Mesleksizlik ve anarşi ise asla sevilmez buyuruyor. Bunun için fikir ve meslek sahibi olmayanların bir nevi anarşiye sebep olduklarını da ifade ediyor. Yani insan Allah'tan korkmalı. Konuştuğu zaman sözlerin nereye gittiğini düşünmeli. Bunlar insanlara fayda mı veriyor yoksa zarar mı veriyor? Bunun hesabını yapmalı. Buna göre konuşmalıdır. Özellikle dini konularda konuşanların mutlaka sözlerinin nereye gittiğini, neyi netice verdiğini, insanları irşat mı ettiğini yoksa ifsat mı ettiğini düşünerek konuşması gerekir. Çünkü Yüce Allah bütün bunlardan hesaba çekecektir. Yüce Allah buyuruyor ki, dil, kalp bunların hepsi sorumludur. Siz bilmediğiniz şeyin arkasına düşmeyin buyuruyor. Onun için dinimiz bilgiyi, gerçekleri öğrenmeyi, hakikatlere muttali olmayı farz kılmıştır. Buna ilim diyoruz. İlim dediğimiz şey malumat yığınından ibaret değildir. O malumat içerisinde yanlış vardır, yalanlar vardır, eksikler, bilgiler, noksan bilgiler vardır. Bunlar ilim sayılmaz. Bir şeyin bilgi olması ve ilim olması için gerçeğe uygun olması lazım ve hakikate uygun olması lazım ve doğru olması lazım. Siyaset, gafletin ve dalaletin en boğucu ve en geniş perdesidir.
İnsanları aldatır ve uyutur, toplumun istikrar ve saadetini mahveder. Evet, dünyadaki bütün ihtilaller, kargaşalar, karışıklıklar, zulümler, bunların hepsinin arkasında siyasilerin fikirleri ve düşünceleri vardır. Evet, yanlış fikirler ve yanlış düşünceler toplumu bu şekilde hem geriyor, hem anarşiye sebep oluyor, hem ihtilallere sebep oluyor ve savaşlar, felaketler hepsi siyasilerin yanlış sözlerinden ve toplumu yanlış yönlendirmesinden kaynaklanıyor. Onun için her esen rüzgara kapılan ve o yönde yelken açanlar hiçbir yerde itibar sahibi olamazlar. Ancak menfaat aracı olarak siyaset yapmış olurlar ki günümüzde maalesef siyaseti bir menfaat aracı olarak görüyorlar. Bediüzzaman Said Hazretleri ne buyuruyor? Menfaat üzerine dönen siyaset canavardır. Aç canavara karşı tahabbüp, yani onu sevmek, ona sevgi gösterisinde bulunmak, merhametini değil iştahını açar. Bu sefer döner diş ve tırnağının kirasını da ister. Onun için siyasileri yönlendirmek vatandaşın görevidir. Vatandaş bilinçli, bilgi sahibi olursa onları iyi yönlendirir. Onun için toplumun mutlaka doğru bilgilere, doğru siyasi düşüncelere ve bunların hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu bilmelerine çok büyük ihtiyaç vardır. Bir mesleği ve fikri olmadan siyasetle fazla meşgul olanlar, alim ve fazıl da olsalar, iman hizmetini ve en mühim vazifeleri ikinci, üçüncü ve dördüncü dereceye indirmeye mecbur olurlar. Yani siyaset birinci plana alanlar diğerlerini ikinci plana atarlar. Halbuki dinde esas olan nedir? Evvela iman, sonra ahlak, ibadet, hukuk. Siz siyaseti birinci plana aldığınız zaman ne oluyor? İmanı önemsemiyorsunuz. Ahlaka değer vermiyorsunuz, tahrip ediyorsunuz. Hukuku tahrip ediyorsunuz. Niye? Menfaatinizi korumak için. Bu topluma ne kadar büyük zarar veriyor. İşte adil mutlak olan Cenab-ı Allah dünyada olmasa ahirette mutlaka bunun hesabını soracaktır. Bunun için Bediüzzaman Said Hazretleri siyasette muktesit meslek dediği hürriyetçiliği takip etmiş ve bu konuda fikirlerini ortaya koymuştur ve ölçüler vermiştir. Yani siyasette muktesit meslek dediğimiz istikametli, insanlara faydalı olan siyasi meslek hürriyetçiliktir. Yani kişi hürriyetçi olacaktır. Bunun içerisinde ne vardı? Din ve vicdan hürriyeti, ilim fikir hürriyeti ve insanların temel hakları. Bunlara makasıdı hamse, makasıdı şeria deniyor. Yani din de zaten bunları siyasi hayatta, sosyal hayatta uygulamak için Cenab-ı Hak tarafından gönderilmiştir. Nedir bunlar? İşte hayat hakkı, mülkiyet hakkı ve aile hukuku, din ve vicdan hürriyeti, bir de fikir ve düşünce hürriyetidir. Din bunları tesis eder.
Risale-i Nur'dan dersini alan Nur talebelerinin iman hizmetini her şeyin fevkinde görmeleri, siyaseti de dine dost ve alet etmeye çalışmaları onların vazifesidir. Ve bunun için çalışırlar. Ve vatan ve Kur'an ve İslamiyet namına siyasete bakarlar ve bunun için Demokrat Parti'yi bu vasıflarından dolayı desteklerler. Demokratların Demokrat Parti'de toplanmalarını isterler ve onlara bu konuda noktayı istinad ve kuvve-i manevi olurlar. Çünkü biraz önce ifade ettiğimiz hak ve hürriyetler ancak hürriyetçi bir düşünceye ve demokrasiye inananlara hastır ve onlar tarafından hayata geçirilir. Siz eğer ideolojik düşünüyorsanız veya ırkçı bir zihniyete sahipseniz bütün bu siyaseti kendi ırkınıza ve ideolojinize alet edeceksiniz. O zaman da baskıcı olmak zorunda kalacaksınız ve hürriyetçi olamazsınız. Ve hürriyeti sağlayamazsınız. Hürriyetçi olamazsınız, adaleti sağlayamazsınız çünkü tarafsınızdır. Doğru ve istikametli, hayırlı ve faydalı siyasi meslek, hürriyetçi ve demokrat olmak, hürriyet ve demokrasiyi ülkeye hakim kılmak için Demokrat Parti içinde bu ülkeye hizmet etmek gerekir. Ki her parti kuruluş amacına hizmet eder. Irkçılığı esas alan bir partide bulunan bir demokrat demokrasiye değil, o ırkçı partinin amacına hizmet eder ve demokrasiyi tahrip eder. Aynı şekilde Kemalist ve ideolojik partilerdeki demokratlar da o partilerin amacına hizmet ederler ve onların aleti olurlar. Şayet demokrasi ve hürriyet içinde kalkınmaya, vatan, Kur'an ve İslamiyet'e hizmet etmek isteniyorsa, ancak bu amaç için kurulan, ırkçı ve ideolojik olmayan, halkın dini ve milli duygularını istismar etmeyen Demokrat Parti içerisinde bulunması gerekir. Siyasette istikametli fikir sahibi olmak, şuurlu siyaset yapmak ve siyasi bir mesleği takip etmek de ancak bu şekilde mümkün olur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.